Beşinci sorumuzda bize hangilerinde durum eki almış isim yoktur diyor. Durum eki hal ekleri biliyorsunuz. Belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma. Birinci cümleye bakalım. Ne kadar cesur olursak olalım, yokluk insanı ürkütüyor. İnsanı kelimesini gördünüz mü? İnsan isim, buradaki ı, insanı belirttim. İnsanı işaret ettim. Belirtme hali eki. Yani bir de var. O zaman şöyle A'yı bir yollayalım. İkiye bakalım. İz bırakmadan silinmek. Şuradaki madana lütfen dikkat edin. Bu dan değil, madan. Burası zarf fiil. Bu madan da zarf fiil eki. Bakın fiilimsi etkilemiş. Silinmek de fiilimsi. Bu bir zarf fiil. Aman diyeyim. Buna düşmeyelim. Devam edelim. Bir kurbağa gibi ölmek, bütün rüyalarımızla, bütün acılarımızla yok olmak. İşte bizi gene madanla kandırmaya çalışmış. Demek ki ikide durum eki almış bir isim yok. O zaman iki olmayanlarla da vedalaşalım. Şimdi ne yapacağım ben? Sadece dört ile beşe bakacağım. Önce dörde bakayım. Vücudumuzu hemen bulduk. Vücudumuz. Vücut isim kökü. Şurası iyelik eki. Bu arkadaş da vücudumuzu belirttim. Vücudumuzu işaret ettim. Belirtme hali eki. Yani dört de almış. O zaman cevabımız ne olacak? Denizli olacak. beşte yokmuş. İşte bunlar aşkın, dinin ve kahramanlığın kaynaklarıdır. Gördüğünüz gibi yok. Şurada var gibi gelebilir size ama bu tamlanan eki, yani iyelik eki, hal eki değil. Bu yüzden ay hiç de yazamadım. Bu yüzden cevabımız Denizli arkadaşlar.